Bugün gastrit, ülser ve reflüden bahsedeceğim. Çözülebilecek bir hadise. O yüzden e, önemli de bir Türkiye'deki insan popülasyonunda var olduğu için, önemli de bir hastalık olduğu için rahatsızlığı açısından bunlardan bahsedeceğim. Bunları tedavi etmek mümkün doğal yaklaşımlarla. E, ilaçlara gerek kalmadan halledilebilecek konular bunlar. E, özellikle bundan otuz sene önce Edirne'de askeri doktorken, üsteğmen olarak görev yaparken e, garnizon nöbetçi tabibiydim ve Ramazan'da iftarı bekliyorduk. Hiç unutmuyorum. E, o zaman e, reflü ve gastrit ağrısı bende oluştu. İftara iki saat vardı. E, ve çok güzel bir program hazırlamıştık. Beraber arkadaşlarla iftar açacaktık. Ben o iki saati nasıl geçirdiğimi e, hala acısını hatırlıyorum. E, yerimde duramamıştım. E, ve iftar bana zehir olmuştu. E, iftarı da doktor açamamıştım. Nöbetçi doktordum o zaman. Bunu yaşayanlar bilirler. Yani gastriti, ülseri, reflüyü, regürjitasyon da diyoruz. Bunlar ancak yaşayanlar bilirler. E, onlar da beni dikkatli dinleyeceklerdir. Bunu çözmek mümkün arkadaşlar. Burada ne yapılıyor? Özellikle ülserde ve bunlarda genelde Helicobacter pylori suçlanıyor mikrop olarak. Ee, arkasından da bombardımana tutuluyor vücut. İki tane antibiyotik veriliyor. E, antiasit veriliyor. Aşık reseptör blokörü ya da e, asit pompa, in, pompa inhibitörü dediğimiz ilaçlar veriliyor. E, altı aylık bir tedavi sürüyor. O noktada altı ay sonra Helicobacter pylori ölmüş oluyor, yok olmuş oluyor. Ama vücuttaki bütün yararlı bakteriler de yok olmuş oluyor. Çünkü siz duvardaki bir sivrisineğe elinizdeki bazukayla ateş ediyorsunuz. O sivrisineği belki öldürüyorsunuz ama duvarı da yok ediyorsunuz. Duvar bizim vücudumuz. İlaçlar böyle. İlaçlar kullanılmalı ama gerekli olduğu zaman, gerektiği miktarda kullanılmalı. E, flora yok olduğu zaman da mahvoluyor tabii vücut. Bunun ötesinde burada tabii gözlemlediğimiz şu var. E, özellikle bu antasitler, aşık reseptör blokerleri, yani ilaç olarak söyleyeyim, öyle bilirsiniz. Nexium, Famodin e, gibi ilaçlar e, kullandığınızda bunlar asit asidi azalttıkları için ortamı, yani mide asitesini azaltıp ortamı alkali hale getirdikleri için e, bu sefer proteinler ya da yediğimiz besinler parçalanmamaya başlıyor. E, yeterince parçalanmadan emilmeye başlıyor. Bu bağırsak emiliminde problemleri ortaya çıkartıyor. Karaciğerde toksisite ortaya çıkartıyor. Yani karaciğerde zehirlenme ortaya çıkartıyor. E, kirlenme, vücutta kirlenme ortaya çıkartıyor. Bu süreç içerisindeki senelerce bu tür ilaçları kullananlar var, var biliyorsunuz. Diğer yan etkilerinden bahsetmiyorum. Empotans falan gibi yan etkilerinden bahsetmiyorum. Konuşulan, bazılarında olan.
Ee, insanların vücudunda savunma sistemi dengesini şaşırıyor bu sefer. Toksite, zehirlenme ve yararlı bakterilerin yok edilmesinden dolayı antibiyotiklerle ve otoimmün hastalıklar ortaya çıkıyor. Otoimmün hastalıklar neler? İşte e, Haşimato tiroiditi gibi ki şu anda çok acayip artmış olan fibromiyalji gibi, sedef, vitiligo gibi cilt hastalıkları gibi. Yani vücudun savunma sisteminin kafasının karıştığı ve kendi vücudundaki dokularla savaştığı hastalıklardan bahsediyoruz. Romatoid artrit gibi, astım gibi hastalıklardan bahsediyoruz. E, sonuç, sonuç homeostoz dediğimiz denge bozuluyor. Yani vücudun dengesi bozuluyor. Vücudun dengesi bozulduğu zaman da e, artık onu tedavi etmek ya da düzeltmek e, çok çok daha zorlaşıyor. Neye benziyor bu? Şöyle benzeteyim size. Covid'de e, çoklu organ yetmezliği dediğimiz hadise. Yani e, bakıyorsunuz kan değerlerine, işte sodyum potasyum dengesi değişiyor, kalsiyum değişiyor, e, B on iki folik asit, D vitamini bir tanesini veriyorsunuz, düzeltiyorsunuz, öbürü bozuluyor, öbürünü veriyorsunuz, öteki bozuluyor. Çünkü öyle bir denge var ki, yani e, Necip Fazıl Üstad'ın tabiriyle e, atomlarda cümbüş, donanma şenlik ve çevre çevre nur, çevre çevre nur, iç içe mimari, iç içe benlik, bildim seni ey Rab bilinmez meşhur. Yani insan benim sırrımdır, ben insanın sırrıyım hadisi kutsisini biz hekim olarak insan vücudunda, yani mikrokosmos dediğimiz insan vücudunda devamlı gözlemliyoruz. E, bu noktada siz bu dengeyi bozduğunuz zaman artık onu toparlamak mümkün değil. En doğru yaklaşım e, vücudu desteklemektir. Vücut çünkü öyle yaratılmıştır. Kendi dengesini düzeltecek şekilde yaratılmıştır. Peki ne yapılabilir? Burada yapacağımız şey şu. E, öncelikle üç tane ürünle bu hadise halledilebilir. Üç tane ürün. Basit bir şey bakın. Öyle zor falan da değil. E, aloe vera, arı propolisi ve probiyotik, aktif probe. Bu üç ürün e, nasıl kullanılacak onu da söyleyeyim. Yani reflü de olabilir, gastrit de olabilir, efendime söyleyeyim, e, ülser de olabilir. Ülser yara demek biliyorsunuz. E, Helikobakter pylori vücudunuzda olabilir. Yani iki tane antibiyotik kullanmak yerine eğer biz bu üç doğal ürünle, bunlar doğal ürünler yani besin tamamlayıcıları, bunlarla birisi arının propolis e, ki kovan ürünü işte bu yani. E, öbürü aloe vera, yani arı propolisi e, bizim kadim bilgimizde, yani dinimizde, kültürümüzde e, bal ölüm hali hariç her derde devadır buyurulan e, üründen bahsediyoruz. Arıların kovanı sterilize etmek için salgıladıkları dünyanın en güçlü doğal antibiyotiğinden, e, dünyadaki en güçlü doğal antibiyotik ve aynı zamanda da e, müthiş bir şeyden bahsediyoruz. Ve böyle bir doğal antibiyotik ki İkinci Dünya Savaşı'nda hekimler kullanmışlar. Hipokrat kullanmış, ben de kullanıyorum propolisi. E, bu zararlı mikropları hem öldürüp hem de e, durdururken, yani iki yönlü etki ediyor. Hem öldürüyor hem durduruyor. E, ayrıca öyle acayip bir şey ki propolis, mesela çocuğu olmayanlarda da çocuğu olmayanlardan olmayanlarda da özür dilerim kullanıyoruz. Arı sütüyle beraber e, propolis genetik pro, genetik bozulmayı da düzeltiyor. Yani arı sütünden farklı olarak genetik bozulmayı da düzeltiyor. Kromozomal bozulmaları da düzeltiyor. Böyle bir ürün. Propolisi kullanıyoruz ki dünya pazarında yüzde altmış pazara sahip benim bahsettiğim propolis. Piyasadaki e, sıvı propolisleri kullanmayın. İster su bazlı olsun, ister alkol bazlı, fark etmez, kullanmayın. Alkol bazlı olanlarda da vücudu tahrip eden alkol var içerisinde. Bizim dinimizde de haram olan, efendim mesela bilimsel olarak da e, vücutta en zararlı şey olan alkol var. E, ki açık bıraktığınız zaman o propolisin üçte ikisi, üçte biri uçup gidiyor zaten. E, <clears throat> kısacası sütü sulandırmak gibi bir şey. Su katılmış süt gibi bir şey propolis. Benim bahsettiğim propolis dünyanın en iyi propolisidir. İçinde alkol yoktur. Katı şekildedir, tablet şekildedir. So- soğuk stabilizasyon yöntemiyle e, geliştirilmiş formülü e, bizde saklı olan, dünya pazarının yüzde altmışına sahip olan e, firmanın propolisinden bahsediyorum. Ben de ailem de bunu kullanıyoruz. İnsanlara da bunu tavsiye ediyorum kullandığım için. Ben bu firmanın üst müdürüyüm. Satıcı falan değilim. Ürünleri indirimli aldırtıyorum insanlara. Yani yardımcı olmak için o da. E, o yüzden beni direkt aray- arayabilirsiniz. Altta telefonum var. Bir de insanlar benden çekiniyorlar. Niye bilmiyorum. Bugün bir hanımefendi aradı. Hocam çok korka korka aradım. İşte uzunca bir süre sizi arayamadım falan. Korkmayın arkadaşlar, arayın. Sert görüntüme bakmayın. Elimden gelen yardımı yaparım. <clears throat> Evet, önemli olan e, bir işe yaramak. İşe yaramak kadar güzel bir duygu yok. İnsanlara faydalı olmak kadar güzel bir duygu yok. Propolis'ten biraz bahsettim. E, ki bu propolisin özelliği zararlı mikropları yok ederken e, yararlı bakterilere dokunmaması. İkincisi aloe vera. Aloe vera'dan da biraz bahsedeyim. E, Ayurveda tıbbında gençliğin kaynağı denen, Mısırlıların sessiz kurtarıcı dedikleri, Kristof Kolomb'un Saks'taki doktor dediği, İbn Sina'nın ölüm hariç her derde devadır dediği, e, bizim dedelerimiz de, dedelerimizin de yaralanan askerlerin, askerlerde kullandığı yara ve yanık bitkisi diye geçen, bakın yara ve yanık bitkisi diye geçen, e, dünyanın en iyi e, aloe verasından bahsediyorum. Çünkü dünya, dünyadaki pazarın yüzde doksanına hakim bu firma. E, Ben de bunu içiyorum. yüzde doksan dokuz nokta yedi saflıkta hiç koruyucu olmayan bir aloe vera'dan bahsediyorum. C vitamini ile stabilize edilmiş bir aloe vera'dan bahsediyorum. Böyle bir aloe vera yok. Zaten Aloe Science Council, Aloe Bilim Konseyi onayını almış, F D A üretim onayı olan, Texas Sağlık Bakanlığı onayı, onayı olan ve yüz altmış dokuz ülkede denetlenmiş bir aloe vera'dan bahsediyorum. Ee, ne yapar peki aloe vera? Aloe vera yara iyileştirici özelliğinin olmasının ötesinde e, antimikrobik özelliği de olan, içinde amino asitler, mineraller, vitaminler, B on iki folik asit bile olan, normalde hayvansal gıdalarda olan B on iki folik asit, onda olan bir bitkiden bahsediyorum. E, bilim adamlarının e, Tanrı çölde hiçbir şey yaratmadı ama her şeyi bir bitkide yarattı, o da aloe vera'dır dedikleri bir çöl bitkisinden bahsediyorum. iki yüz yetmişten fazla türü olan ama en iyi türü Barbadensis Miller, en şifalı olan Barbadensis Miller dediğimiz türü olan Forever Living'in de yetiştirdiği türden bahsediyorum. E, tabii şimdi siz e, aloe vera içerseniz, propolisi kullanırsanız, bir de aktif probe ile yani probiyotikle bağırsak florasını düzeltirseniz e, o zaman e, harika bir sonuç alınıyor. O sonuçta da zaten e, insanların şifasına vesile oluyoruz. Evet. Şimdi e, burada tabii probiyotikten de bahsedeceğim biraz. E, probiyotik önemli. Neden önemli? Çünkü e, Forever Living'in probiyotiği dünyanın en iyi probiyotiğidir. İçinde prebiyotikler de olan, hatta ambalajı bile e, özür dilerim, e, kızım lütfen sesi azaltır mısınız yukarıda? Çünkü burada yayın yapıyorum. Aynen buraya geliyor Serra'nın konuşması. Tamam, teşekkür ederim. Evet, e, kusura bakmayın, özür dilerim. Üst kattan da e, çocukların sesi geliyor evden yayın, yayın yaptığımız için. Şimdi e, tabii burada probiyotik önemli. E, probiyotiğin önemi şu, e, bağırsak florasını düzeltmediğiniz sürece yaptığınız hiçbir şey işe yaramaz. Forever Living probiyotiği dünyanın en iyi probiyotiğidir. Yani e, zaten aldığınız zaman anlayacaksınız, ambalajı bile özel hazırlanmıştır. Bozulmamasına yönelik. E, altı tane yararlı bakteri vardır ve sekiz milyon suş alt, alt grup içerir, koloni içerir. E, ve bunlarla hayatınızda bir kere bile antibiyotik kullandıysanız Yararlı, zararlı mikropları öldürürken vücudunuzdaki yararlı bakterileri de öldürüyorsunuz demektir. Hepimizin vücudunda kırk trilyon yararlı bakteri yaşıyor arkadaşlar. Onlar olmazsa yaşayamayız. Sindirim burada olur, emilim burada olur, savunma sistemi burada desteklenir. Artık birçok hastalığın sindirim sistemiyle alakalı olduğu kesinleşti. Yani e, depresyondan tut da psikiyatrik hastalıklardan tutun da e, yani aklınıza gelip otistik çocuklara kadar birçok hastalığın sindirim sistemiyle alakalı olduğunu biliyoruz. Biz bütün hastalıkların aslında sindirim sistemiyle alakalı olduğunu biliyoruz doktor olarak. E neden? Kanserde bile e, ilk önce bağırsaklardaki bozulmadan başlıyor işler. E, karaciğeriniz toksik hale geldiği zaman otoimmün hastalıklarda da böyle. E, kalp damar hastalıklarında da böyle. Çünkü karaciğerde yağlanma başladığı zaman damarlarda yağlanma başlıyor. E, şeker hastalığında da böyle. Bütün hastalıklarda e, bağırsak florası ilk kademedir. Orayı düzeltirseniz e, bütün vücudu düzeltirsiniz. Çünkü ölüm bağırsaklardan gelir. Ölüm bağırsaklardan gelir. İşte biz bunu e, yararlı bakterilerle çözüyoruz. Probiyotiği herkes mutlaka senede bir kez kullanmalı. Maddi durumu iyi olanlar altı ayda bir kullanmalı. Sağlıklı ve uzun yaşamanın sırlarıdır bu ürünler. Bu üç ürün önemli. Tabii devamlı kullanılacak ürünler var. Balık yağı zaten kullanılacak ama reflüde, gastritte, ülserde değil. Omega üçü daha sonra iyileştikten sonra kullanmaya başlayacaksınız. Arı sütü keza öyle. Kraliçenin besin maddesidir. Bu temel ürünleri kullanan sağlıklı ve uzun yaşar. Bunlar sağlıklı ve uzun yaşamanın sırlarıdır arkadaşlar. Probiyotiği ise e, günde bir tane akşam yemeğinden bir saat önce yutuyoruz. Sabah kahvaltısından bir saat önce de olabilir. Yani aç karnı alıp bir saat aç kalmak gerekiyor. Yararlı bakterilerin üremesi açısından. E, bunları yerine koyduğunuz zaman bir ayda konuyor. otuz tane var zaten. Otomatikman sağlığınız iyiye gidiyor. Önce bir gaz şikayeti olabilir. E, bağırsaklarda işte garıldama, guruldama ama bir ayda tam yerine oturur. Ondan sonra da sağlıklı yaşamaya başlarsınız. Peki nasıl kullanıyoruz? Probiyotiği bir kutu alacaksınız. Beni ararsınız zaten ya da burada kimin vasıtasıyla katıldıysanız onu ararsınız. E, probiyotiği bir tane alacaksınız günde aç karnına. E, aloe vera'yı sabah, öğle, akşam birer kahve fincanı içeceksiniz. Ayda üç kutu gider. E, propolis'i sabah, öğle, akşam ikişer tane yutacaksınız. Bir de yatarken iki tane yutacaksınız. E, dört kutu gider. Yani ilk ay maddi sıkıntısı olanlar üç kutu da alabilir. Yani sabah, öğle, akşam alırlar ama dört dörtlük uygulayayım diyorsanız sabah, öğle, akşam ve yatarken ikişer tane yutarsanız propolis bir ay boyunca bir ayda bu hastalıktan kurtulma ihtimaliniz çok fazla. Yani reflüden, senelerdir süren reflüden, gastritten, ülserden. Ama tabii bir ay sonra biraz daha devam edeceğiz. Nasıl devam edeceğiz? Dozu azaltarak devam edeceğiz. Yani sabah öğle akşam birer kahve fincanı aloe vera yerine sabah akşam yarım kahve fincanı aloe vera'ya düşeceğiz. Yani üçte bir doza düşeceğiz kullandığımız.
E, propolisi sabah akşam birer taneye düşeceğiz. Yani artık dörtte bir doza düşeceğiz. E, pro, probiyotiği de bırakacağız ya da devam edeceğiz. Bu noktada zaten e, doktor olarak ben sizi yönlendiririm. Hekim arkadaşlarımız var. Onlar sizi yönlendirirler. Bunları kullandığınız takdirde sağlığınızın düzeldiğini görürsünüz. E, bir de piyasadan almayın bu ürünleri. Şimdi bakın burada sizinle bir şey de paylaşmak istiyorum, paylaşabilirsem. Evet, bir resim attım buraya. Evet, görebilecek misiniz bilmiyorum. Hatta bunu da büyüteyim ben. Şöyle yapalım. Size de okuyayım. Çünkü önemli bu. Bizim Forever Living firmasının hukuk departmanının hazırladığı yazı bu. Ee, bu ürünlerin hangi şartlarda saklandığının belli olmadığı, piyasadan alınan hepsi burada nokta com'lar, gitti gidiyorlar, N on birler, e, bilmem ne Amerika, Spot Amerika gibi e, sitelerden aldığınız ürünler sahte arkadaşlar. Yani çöpe, e, paranızı çöpe atıyorsunuz. E, peki önce yazıyı okuyayım, sonra kısaca konuşacağım bu konuda. E, bu ürünlerin hangi şartlarda saklandığının belli olmadığı, ürünlerin faturasız olarak satışının yapılması, faturasız olduğu için otuz günlük müşteri memnuniyeti iadesi olmaması, ürünü iade almamaları, para iadesi yapılmaması, son kullanma tarihlerinde silinmeler ve kazıntılar yapılması, barkod etiketlerinin kesilerek gönderilmesi, Türkçe etiketlerin sökülerek etiket tebliğ gereği ürünler Türkçe etikette satılmalıdır. Ürünlerin orijinal etiketleriyle satılması, ürünlerle ilgili öncesi ve sonrası hakkında hiçbir bilgilendirme ve takip yapılmaması, fiyatlarda indirim varmış gibi yanıltıcı rakam vererek e, özel müşteri ya da e, Forever Business Owner, hatta asistan süpervizör fiyatları üzerinden satış yapılması, stokta olmayan ürünleri paylaşarak alınan sipariş yerine başka ürün gönderilmesi, güvenlik bandı açık ürün gönderildiği için birçok ürünün son kullanma tarihinin geçtiği ve bozuk ürünler gönderildiği bizlere bildirilmektedir. Bu nedenler dolayısıyla müşterilerinizi uyarmanızı, Forever firması veya yetkili e, distribütörler, F L P T uzantılı sitelerimiz dışındaki sitelerden N on bir gitti gidiyor, hepsi burada, Trendyol, Amazon, sahibinden ve benzeri gibi internet satış siteleri, Letgo, Instagram, Facebook gibi sosyal medya platformlarından kesinlikle alışveriş yapılmamasını bildirmenizi rica ederiz. Saygılarımızla Forever Living Products Türkiye Hukuk Departmanı. Evet, bunu özellikle okumak istedim size. E, peki neden bunları halledemiyoruz? E, çünkü bunlar arkadaşlar hepsi burada nokta com satıcı değil. Yani hukuki olarak satıcı değil. Bunlar bir platform ve satıcı ile tüketiciyi biz karşılaştırıyoruz diyor. Biz ürün satmıyoruz diyor.
Bizi suçlayamazsınız diyorlar. E, satıcıyı suçlayın diyorlar. Bu bizi ilgilendirmez. Satıcının sattığı ürün bizi ilgilendirmez. Bunu ürünü alan kişi kendisi denetlemeli diyorlar. E, bu noktada da siz bunlara hiçbir şey yapamıyorsunuz. Satan kişiyi hallediyorsunuz ama hepsi burada nokta com'da bu tür e, üçkağıtçıların, dolandırıcıların ya da ne bileyim sahte firmaların sattığı ürünler de satılmaya devam ediyor. Onu kapatıyorsunuz, öbürü açılıyor. Bu noktada siz siz olun, dışarıdan ürün almayın, paranızı çöpe atmayın. E, hiç kimse iPhone'u e, on bin liralık iPhone'u yedi bin lira ya da on üç bin liralık iPhone'u on bin lira, üç bin lira ucuz diye almaz. Distribütör garantisi yoksa. Distribütör garantisinin olup olmadığını nasıl anlarsınız? sıfır iki yüz on iki üç yüz kırk yedi seksen bir yirmi altı Forever Living'in telefonudur. Ararsanız firma çıkar, oradaki müşteri hizmetlerine e, böyle bir ürün var Trendyol'da ya da işte bilmem gitti gidiyor da ya da bilmem nerede Spot Amerika'da, bu sizin ürününüz müdür? Arkasında mısınız üretici firma olarak diye sorun. E, garantisinin olmadığını, sahte ürün olduğunu zaten oradan öğreneceksiniz. Doktor Bey'in sunumunda izledim dersiniz. Sonra yine beni arayabilirsiniz. Evet, buralardan ürün almayın. Bizi direkt arayarak e, bu ürünlere ulaşabilirsiniz. Bunlar eczanede satılan ürünler değildir. Raf ürünü değildir. Bunlar dünyanın en iyi ürünleridir. İndirimli, özel müşteri olarak indirimli alabilirsiniz. Evet, üç tane ürün var. Tekrar ediyorum. Reflüde, gastritte ve ülserde. Bunlar aloe vera, propolis ve e, aktif probedir, probiyotiktir. E, kullanımı aloe vera'yı sabah, öğle, akşam birer kahve fincanı aç karnına içeceksiniz. Ayda üç kutu gider. Propolis'i sabah, öğle, akşam ikişer tane yine aç karnına yutacaksınız. Aç tok fark etmez. Fark etmez, yutabilirsiniz. E, o da ayda üç kutu gider. E, aktif Probe'yi ise günde bir tane alacaksınız. Ayda bir kutu gider. Bir ay bu şekilde kullanacaksınız. Benimle irtibatta olacaksınız. Doktor kontrolünde kullanacaksınız. E, ayrıca bu tür, yani reflü türü şikayetleri, gastrit, ülser türü şikayeti olanları mümkünse e, detoks programına da alacağız sonra bunları kullandıktan sonra ya da detokstan öncesinde ya da sonrasında kullandırabiliriz. Detoks programını bir haftada vücudunuzdaki toksinleri temizlersek zaten dört dörtlük bir bünyeye sahip olursunuz ve bu bünyeyi, bu bünyeyi düzeltirseniz de her şey iyiye gider arkadaşlar. E, ilaçlardan da kurtulursunuz. Sağlıklı yaşar ve yaşlanırsınız. Teşekkür ederim arkadaşlar. E, umarım faydalı bir yayın olmuştur. E, elimden geldiğince benim yaptığım şeyleri anlattım. Tabii ben o otuz sene önce geçirdiğim reflü, gastrit rahatsızlığını atlattım yani. Kolay kurtuldum. E, bu ürünleri ben on altı on yedi yıldır kendimde, ailemde e, kullanıyorum. Bunları siz de hayatınıza sokun. Herhalde yapabileceğiniz en iyi şey o. Çünkü e, sağlıklı yaşamak e, olmadıktan sonra hayatında bir anlamı kalmıyor. Sağlığımızı desteklememiz gerekir. Çok teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.